Merhabalar efendim. Misafirin görevlerine devam ediyoruz. Yedinci madde. Dini, inanışı, siyasi görüşü farklı olsa da ev sahibini veya oradakileri üzecek sözler asla söylememelidir. Sekiz. Misafir gereği gibi ikram yapılmamış olsa da gönül hoşluğu ile memnuniyetini ifade edecek şekilde ayrılmalıdır. Mesela çok memnun olduk. Allahu Teala razı olsun. Evinizde oruçlular iftar etsin. Yemeğinizi iyi insanlar yesin gibi dua etmek sünnettir efendim. Sevgili Peygamberimiz kendisi ev sahibine en güzel dualarda bulunur ve Müslümanlara da ev sahibine bereketle dua edin diye buyururdu. Dokuz. Ev sahibinden izinsiz veya habersiz evi terk etmemelidir. Sevgili Peygamberimiz böyle habersiz gitmeyi hiç uygun görmezdi. Giderken de yine ev sahibine dua etmelidir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, Allah'a ısmarladık demeden ayrılan misafir hırsız olarak girmiş, yağmacı olarak çıkmış olur. İmam-ı Gazali Hazretleri bunu naklediyor efendim. Onuncu madde. Yatılı olarak giden misafir ev sahibine ağırlık vermemek için zaruret yoksa üç günden fazla kalmamaya, yük olmamaya gayret etmelidir. Eğer ev sahibi samimi olarak ısrar ederse daha fazla kalabilir. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, misafirlik üç gündür, fazlası sadakadır. Misafirin ev sahibini sıkacak kadar çok kalması helal değildir. Misafir iken misafir olduğumuz evde yere düşen şeyi kendimiz temizlemeye çalışsak uygun olur mu? Ev sahibi temizliğimi beğenmedi, evimi temizliyor diye üzülüp mahcup olabilir. Ev sahibi üzülmeyecekse ondan izin alınırsa zararı olmaz. Hoşça kalın efendim.